Merhaba arkadaşlar, trigonometri ile ilgili sınavda çıkabilecek sorulara bakmaya devam ediyoruz. on birinci sınıf için kritik sorulardan biridir bu. Ne istiyor bizden? Bir tane üçgenimiz var. Alfa beta açıları verilmiş. altıya on verilmiş. Daha sonra D C ile B D oranı verilmiş. Sin alfa bölü sin beta. Sinüs teoremi mi? Tam değil. Neden? Açılar farklı yerlerde, aynı üçgende değil. Ne yapabilirim ben burada? Şu oranlar verildiyse hele bak D C B D. B D'ye K kadar dersem D C'nin uzunluğu iki K kadar olacakmış. O halde bak eğer yükseklikleri eşit iki üçgen varsa bunun gibi kenar tabanları oranı alanları oranı eşittir. O zaman ben A B D üçgenine S kadar bir alan söylersem A D C üçgenin alanı iki S kadar olacaktır. Önemli. O halde alan girdiyse işin içine alan teoremi. Üçgende alan. Buraya alfa dediğimde buraya A, B uzunlukları dersem alan nedir arkadaşlar? Alan formülü A çarpı B çarpı sin alfa bölü ikidir. Alanı biliyoruz. O halde S nedir dediğimde bak A D'yi bilmiyorum o zaman. A D'ye de ne diyelim? M diyelim mi? Allah nedir? S. S neye eşittir? Bak şu üçgeni yapmaktayım. İki kenar altı çarpı M çarpı sin alfa. Sin alfa bölü ikidir. Peki şu alana bakacak olursam, iki S'e bakacak olursam iki S eşittir. Nedir? on çarpı M çarpı bu iki kenar arasındaki açının sinüsü sin beta bölü ikidir. Alanlar çıktı mı? Evet. O zaman ne yapabilirim? Ya taraf tarafa böleceğim veya bunu iki ile çarpıp iki S iki S eşittir diyeceğim. Hangisini yapalım? Bak bunu iki ile çarpıyorum. Bunu da iki ile çarpıyorum. iki S iki S eşitse bunlar da birbirine eşit olacak. Hadi eşitleyelim. altı M sin alfa bölü iki çarpı iki eşittir. Ne olacak? on M sinüs beta bölü iki. Sadeleştirmeleri yapıyorum. Hemen şunları karşılıklı sadeleştirdim. ikiye böldüm, ikiye böldüm beş. M'ler de çarpım halinde, onları da sadeleştirdim. En son kalanları yazacak olursam altı sin alfa eşittir beş sin beta. Alfa bölü beta'yı istemiş. O zaman böl, sin beta'ya böldüm.
Bunu da sin beta'ya bölersem bu da sadeleşecek. Bak bunları sadeleştirdim. Sin alfa bölü sin beta var mı? Ama bak burada altı var. Hadi bir de altıya böl her tarafı. altıya böldüm. altıya böldüm. Sade halini yazıyorum. Sinüs alfa bölü sinüs beta eşittir beş bölü altı ifadesi geldi. C şıkkına gittik arkadaşlar. Ne yaptık? Sinüs alan teoremi. Onu sizlere bir hatırlattık. Bu iki üçgende de sinüs alan teoremi uyguladım. Bunu uygularken şu B D ve D C kenarlarının oranları verilmiş bana burada. bire iki oranı var. O zaman alanları da ikisinin yüksekliği eşit olduğu için alanları da bire iki, S'e iki S oranında olacaktır. Onları yazdık. iki S iki S eşitse onları birbirine eşitleyerek sin alfa bölü sin beta oranını bulabilmekteyiz arkadaşlar. Buna benzer alan sorusu da gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Alanla ilgili farklı soru tiplerimiz var. Sinüs alanı kullanarak, alan teoremini kullanarak farklı soru tiplerimiz var birkaç tane daha. Onları da görmek için oynatma listelerimizden konu anlatım ve soru çözüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.